Merhaba sevgili öğrenciler, Forum Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere EDAT Yayınları yedinci sınıf Matematik Ders Kitabı'nın otuz dörtten otuz sekize kadar olan sayfalarını cevaplayacağız. Sayfa otuz dörtten başlayalım. İlk sorumuzun cevabı tam sayıların kendileri, kendileri ile tekrarlı çarpımları pozitiftir. Negatif sayılarda sayılar kendileriyle çarpılırken çift çarpıldığında pozitif tek sayı olarak, çarpıldığında ise negatif olur. Etkinlikte tablomuz boşluğumuz sırasıyla e, artı dört çarpı artı dört çarpı artı dört e, artı altmış dört, artı yedi çarpı artı yedi artı kırk dokuz, artı beş çarpı artı beş çarpı artı beş çarpı artı beş altı yüz yirmi beş. Altındaki ilk sorunun cevabı pozitif tam sayılar kendi, kendileriyle çarpıldığı zaman yine ayrı, aynı değeri alırlar. Altındaki sorunun cevabı negatif tam sayılar kendi, kendileriyle çarpılırken çarpılan sayı adedi tek ise sonuç negatif, çift ise sonuç pozitif olur. Sayfa otuz sekiz birinci soruda e, şekildeki gibi e, üslü ifadelerin değerlerini sorunun cevap kısmına yazabilirsiniz. İkinci soruda videonun bu kısmını durdurarak şekildeki gibi eşleştirmeleri yapabilirsiniz, işlemleri yaparak. Üçüncü soruda e, eksi üç kare eksi üç çarpı eksi üçten artı dokuz, eksi iki kare eksi iki çarpı eksi ikiden artı dört, eksi bir kare eksi bir çarpı eksi birden artı bir, bir kare e, yine bir, iki kare dört, toplamda on dokuz oluyor. Videomuzun sonuna geldik. Forum Sınıf takip ettiğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İyi dersler dileriz.